Son olarak kahvaltımıza sponsor olan ASAY Yazılım Danışmanlık Firması adına sunumunu yapmak üzere Gökhan Soytan Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Merhabalar. Tüm üstadlarımı, saygılarımı, sevgilerimi ilk başta sunmak istiyorum. Ben size burada aslında AKEAD yazılımı tanıtmak istiyorum. Sunum için e, görsellerimiz hazırdı. Yalnız bilgisayarımda bir problem olduğu için sizlere gösteremiyorum. AKEAD yazılım iki bin iki yılında Fransa'da kuruldu. iki bin sekiz yılında Türkiye'ye geldik. Programı kuran arkadaşlarımız Murat Gürdal, Murat Balta ve Erdal Yıldız. Üç tane Türk genciyle kuruluyor. iki bin sekiz yılında Türkiye'ye geliyorlar. Bütün Ar-Ge çalışmaları, bütün yazılımlar Avrupa'ya gidiyor. Fransa, Almanya, İngiltere gibi on altı tane ülkede faaliyet gösteriyoruz. Almanya'da Almanya vergi mevzuatı, Fransa'da Fransa vergi mevzuatı, Türkiye'de Türkiye vergi mevzuatıyla işlemlerimizi sürdürüyoruz. iki bin on üç yılında Fransa'da ve Almanya'da yayınlanan vergi kaçakçılığı ve nakit, e, işlemlerin takibi esasına göre database'lerin geliştirilmesi yönünde Fransa için iki yüz bin euro, Almanya için dört yüz bin euro ve Türkiye için ise iki yüz elli bin euro P O S sistemlerinin entegrasyon, veri tabanlarının geliştirilmesi için Ar-Ge çalışması gerçekleştirdik. Fransa'daki işlemlerde bütün veriler birbirini takip eder. Teklif, sipariş, irsaliye ve fatura nakit tahsilatla belgeye bütünlük olarak bağlanır. Almanya'da da aynı şekilde. Orada mali müşavirler herhangi bir şekilde veri girmezler. Maliye Bakanlığı'nın, Avrupa'daki Maliye Bakanlığı'nın vermiş olduğu yetkiye göre sizin database'inizle herhangi bir muhasebenin database'inin veri bütünlüğü olarak birbirleri arasında mali veri transferi yapabilirler. Siz mükellefiniz kendi database'inde veriyi tutarken siz U S B'nizi takıp oradaki veriyi alıp kendi bilgisayarınıza takıp denetimlerini yapıp beyannamelerini onaylıyorsunuz. Bu veriler gerçektir, doğrudur diye tüm sorumluluk mali müşavirlerde. Ve böylece de aslında denetim yapmış oluyorlar. Evrak kaydıyla ilgilenmiyorlar. İkinci kıstasta database'inize giren herhangi bir veri delete tuşuyla silme imkanınız yok. Silemezsiniz. Ters kaydı mümkündür ama çöp kutusunda durur. Kim hangi kullanıcı hangi tarihte oluşturmuş, hangi kullanıcı hangi tarihte silmiş. Şimdi Türkiye'ye gelince Türkiye'de de farklı pazarlarda faaliyet gösteriyoruz. Üretimde, perakende sektöründe ve restoran sektöründe de faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Yalnız Türkiye'de çok agresif değiliz. Agresif olmamamızın da bir sürü nedeni var. Aslında işlemlerini, kaçaklarını gerçek anlamda önleyecek. Bunlar için tedbir almak isteyen firmalarla yol alıyoruz. Ondan dolayı da agresif değiliz. Çünkü E, Türkiye'deki en büyük sıkıntı kalifiye eleman sıkıntısı. Bunun da farkındayız ve bunun için İstanbul, e, pardon Çanakkale Biga Üniversitesi, Arel Üniversitesi'nde dersler veriyoruz. AKEAD E R P'yi öğrenci arkadaşlarımıza öğretmek için. Çünkü üniversiteden mezun olan arkadaşlarımız o bilgilerle anında mali müşavir olabiliyorlar. Ama o bilgilerle bir programın başına oturdukları zaman çalışamıyorlar. Biz bu açığı kapatmak için sosyal sorumluluk projesi kapsamında gönüllü ve ücretsiz olarak öğrencilerin hepsine ayrı ayrı database açıyoruz. Sınırsız fiş imkanı veriyoruz. Öğretmenlerimiz de hocalarımız da öğrencilerin yapmış olduğu tüm kayıtları kontrol edip yanlışlarını görüp doğrusunu öğrencilere gösteriyorlar. Bunu Biga Üniversitesi'nde ve Arel Üniversitesi'nde yapıyoruz. Burada benim başkanımdan bir talebim olacak. Eğer AKEAD E R P'de sosyal sorumluluk projesinde yeni nesle öğretmek için bize bir kapı açarsanız biz öğrencilere sınırsız lisanslı, destekli her türlü fedakarlık yapmaya hazırız. Öğrenci arkadaşlarımızı geliştirmek için. E-fatura sistemine gelince hepiniz e-fatura sistemini zaten biliyorsunuz ama biz AKEAD olarak farklı bir yol izliyoruz. Biz de sekize dokuza yakın özel entegratör sistemimize bağlı bir mükellef, yani daha doğrusu bir müşteri tek bir firmayla çalışmak zorunda değil. A'la çalışabilir, B'yle çalışabilir. Bizim program üzerinden A'dan da fatura gönderebilir, aynı anda B'den de C'den de gönderebilir. Aynı anda tüm çalıştığı entegratörlerden gelen faturaları da sisteme alabilir. Öyle bir kıstasımız, kısıtlamamız. Hani bu olayı biz paraya dökmüyoruz, daha çok hizmete döküyoruz. Ne kadar kaliteli sistemi kurarsak firmalarda kaliteli olarak büyür neticesinin düşüncesindeyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ha, pardon, e, son bir söz söyleyeceğim. Tesadüfen e, yolumuzun kesiştiği ve bugüne kadar bana çok büyük destek olan, abilik eden ve dostluğunu esirgemeyen Fuat Başkanım.
Kendisi üç yıldır bizimle çalışıyor E D M tarafında. Her türlü desteğini gördük. Biz de karşılığını fazlasıyla verdik. Kendisine şimdi söz vereyim.
Teşekkür ederim. Değerli meslektaşlar, evet, e, arkadaşlar bana takdir amaçlı belki bir şeyler söylemeye çalışıyorlar ama asıl takdiri kendileri hak ediyorlar. Çünkü gerçekten üç buçuk yıldır ilk defa e, tanıştığım bir arkadaş olarak gerçek o gün tanıştıktan sonradan itibaren hiçbir şekilde aksatmaksızın, abartmıyorum, yedi yirmi dört e, en ufak sorunumu dahi hiç e, tereddütsüz çözdüler. O yüzden e, tavsiye ederim arkadaşlar, çalışmaları e, gayet başarılıdır. Teşekkür ederim.
Bugün burada bizlerle birlikte olduğunuz için temsilcilik ve dernek olarak hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.